Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. İlk olarak arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir terazi, yani tartı inceleyeceğiz. Baskül de deniyor. Bir sürü ismi var bu şeyin. Artık hangisi hangisini söylüyorsanız. Evet arkadaşlar, monofiyat.com'dan almışız galiba. Alta ürünün aldığımız yerin linkini koyarım arkadaşlar. Bak burada ürünün şeyinden bahsediyor. Akıllı bir ürün arkadaşlar kendisi. Telefondan bağlanılabiliyor. Smart tartı diyor. Evet, hemen kutuyu açalım. Şimdi bir makas mı? Bir falçata yardımıyla açıldı mı? Yok. Heh, tamam. Açtık arkadaşlar. Ve işte ürün burada. Çıkartıyorum. İşte burada içinde başka hiçbir şey yok. Böyle 3-4 tane sapmak çıktı. Evet. Arkadaşlar, biz ürünün bu rengini tercih ettik. Size bağlı ürünün rengini tercih etmeniz. Zaten bu aldığımız şeyin başka rengi yoktu. Ya belki de vardır, biz bunu tercih etmişizdir. Hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum. Poşeti. Evet arkadaşlar, sağlam geldi. Cam kırık mırık değildi. Arkadaşlar burada pil yeri vardı. Biz pilini taktık. Ürünü de çalıştırdık. O yüzden onu da attım gitti. Evet, şimdi sıra ürünün kendisinde. Evet arkadaşlar, ürünün kendisini size hemen böyle bir göstereyim. Böyle 4 tane şeyi var. Çelik yeri. Arkası böyle, pil yeri de burası zaten. Pilini çıkartırsak eğer, çünkü arkadaşlar telefondaki olan hafıza yeri de gidebilir. Bu ne? Aa. O tuşlara basılıyor arkadaşlar. O ikisi de tuşmuş. Şu ikisi tuşmuş. Böyle basılıyor. Stabil, bu ne? Kilogram. He, arkası, pardon arkadaşlar, görmüyor musunuz? Basınca LB oldu. STBLB oldu. Kilogram oldu. Burada pil şeyi var. Burada ortamın derecesini ölçen bir yer var. Ürün güzel arkadaşlar. LED'le döşenmiş bir şekilde geliyor. Ürünün fiyatı 80 liraydı arkadaşlar. Renkleri de güzel zaten, görürsünüz. Ben şimdi bir tartılayım. Evet arkadaşlar, şimdi tartılıyorum. Tersten tartılacağım.
Bakayım. Durmuş mu? Durmuş. Evet. Böyle arkadaşlar gösteriyor size. Şimdi ürünü bir yukarı alalım. Evet, şimdi üründen kısacası fiyatına göre mükemmel bir ürün arkadaşlar. O alt kadeki mesela tuşları ben bilmiyordum. Şimdi sizinle birlikte öğrendim. Modeli neymiş? Hemen bir modeline de bakalım. Bir dakika. Modeli nerede yazıyordu? He, model MF0 32. Modeli de güzel. Evet. Ürün böyle arkadaşlar. Güzel ürün. Alacakları tavsiye ederim. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim yani. Şimdi arkadaşlar bu telefona geçiş yapacağım. Şimdi telefonu çekeceğim. Bakın ürünün uygulamasını göstereceğim size. Görüşürüz. Şimdi yeniden görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi uygulamaya girdim. Özür dilerim, reklam çıktı. Uygulamanın ismi Okok arkadaşlar. Ürüne bir isim eklemek zorundasınız. Ben space yaptım, yani uzay. Şimdi böyle dinamik var, güncel şeyleri var, cihaz var. Cihaz, ben mi? Böyle şeyleri var. Evet, hemen bakalım. Arkadaşlar ağırlık ölçüyor. BMI yani boyun kütleye oranını falan ölçüyor. Üstüne basınca da arkadaşlar size ne olduğunu söylüyor. Bakın vücut kütle endeksini vücut ağırlığın boyun karesine bölünmesiyle hesaplanıyormuş. Yağ ölçüyor, kası ölçüyor, suyu ölçüyor ve yağ ölçüyor. Arkadaşlar daha biz yaşımız küçük olduğu için biz de bunları ölçmüyor ama büyüklerimizi ölçüyor. Kemiği ölçüyor, kaloriyi ölçüyor, proteini ölçüyor, obezite ölçüyor, vücut yaşı ve LBM'yi ölçüyor. Evet, hemen bir de bu isme bakalım. Ağırlık, BMI, yağ, kas, su ölçüyor, onu ölçüyor işte. Kaloriyi falan. Hemen arkadaşlar görüyorsunuzdur. Altta güncelin yanında ve cihazın da solunda bir şey var. Ok işaretiyle gösteriyor sürekli. Onu şimdi yapacağım arkadaşlar. Ona basınca telefonunuzu sabit bir yere koyuyorsunuz. Ve cihazın üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Cihazın üstüne çıktıktan sonra bakın ölçtü sizin kilonuzu. Mesela ben sabah ölçülmüştüm. Bayağı bir uyumuşum. 3-4 saat uykudan sonra eksi 45 şey vermişim mesela. Bayağı da vermişim arkadaşlar. Burada işte böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Uygulaması da böyleydi. Okok zaten uygulamasının ismi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.